Merhaba arkadaşlar. Bugün Milli Mücadele Hazırlık Döneminden bahsedeceğim sizlere. Bu ünite içerisinde ilk anlatacağımız konu Kuvayi Milli Hareketi'nin oluşumu ve Milli Mücadele Hazırlık konusundan bahsedeceğiz. Öncelikle buraya gelmeden önce bundan önce nere oldu? Osmanlı Devleti Birinci Dünya Savaşı'nda ne durumdaydı? Savaş sonunda neler yaşandı? Çok kısa bir özet yapmak istiyorum size. Bildiğiniz gibi Osmanlı Devleti Birinci Dünya Savaşı'na ittifak grubunda savaşa katıldı. Almanya, Avusturya, Macaristan e, grubunda ve onlarla beraber savaşın sonunda mağlup devletler sınıfında yer aldı. otuz Ekim bin dokuz yüz on sekiz Mondros Ateşkesi'yle de Birinci Dünya Savaşı'ndan çekilmek zorunda kaldı. Sizin de bildiğiniz üzere Mondros Ateşkesi bir ateşkesten ziyade ağır şartlar olan bir antlaşma niteliğindeydi neredeyse. Ve onun maddelere baktığımız zaman Anadolu'nun işgal edeceği birçok maddede hemen hemen sinyallerini veriyordu. Özellikle yedi ve yirmi dört gibi çok tehlikeli maddeler e, içeriyordu. Ve Mondros'a göre Osmanlı orduları terhis edilmeliydi, silahlar teslim edilmeliydi, donanmaya kısıtlamalar getiriyordu. Yani Osmanlı her şekilde bypass edilmekteydi. Peki Kuvayi Milli Hareketi nasıl doğdu? Neyden dolayı ihtiyaç duydu? Bunun cevaplarını aslında biz Mondros Ateşkesi'nde görebiliyoruz. Peki Mondros Ateşkesi'nden sonra İtilaf Devletleri Anadolu'nun işgali için hemen hemen hiç beklemediler desek yeridir. dört gün sonra ilk işgaller başladı. üç Kasım bin dokuz yüz on sekizde İngilizlerin Musul'u işgaliyle ilk işgal hareketleri başlamış oldu. Ardından İngilizler Urfa, Antep, Maraş'ı, Batum, Kars, Samsun, Merzifon'u, Fransızlar ise Hatay'ın dört ilçesinden başlayıp Adana, Pozantı, Mersin'i, İtalyanlar ise Antalya, Kuşadası, Bodrum, Fethiye, Marmaris bandını işgal ettiler, etmişlerdi. İtilaf donanması ise on üç Kasım'da yani Mondros'tan iki hafta sonra İstanbul'a donanmayla çıkarma yapmıştı ve İstanbul'un fiili işgali gerçekleşmiş oldu. Peki buradan Kuvayi Milliye'ye bağlayacağız. Kuvayi Milliye kelime olarak milli kuvvet demek. Yani sizin de anlayacağınız gibi halkın düşmana karşı kendi kendine kurduğu silahlı direniş birlikleri. Peki niçin halk böyle bir şeye ihtiyaç duydu? Bunda bir, Osmanlı Devleti'nin Birinci Dünya Savaşı'nda mağlup çıkması, bunu alabiliriz yani. İki, Osmanlı ordularının terhis edilmesi, hızlı bir şekilde boşaltılması. Üç, İtilaf devletinin işgalleri ve halkın savunmasız kalması. Artı İstanbul hükümetinin işgallere seyirci kalması diyebiliriz, şeklinde sıralayıp gidebiliriz arkadaşlar yani. Şimdi Kuvayi Milliye tabi böyle bir ihtiyaçtan doğdu ama Kuvayi Milliye'nin özellikleri var. Standart olmayan özellikleri var arkadaşlar. Onları da bilmekte fayda var. Kuvayi Milliye baktığımız zaman gelen özelliklerine ulusal değil daha çok bölgesel hareket eden e, bir oluşum. Her bölgede kendi kendine e, halkımız içindeki milliyetçilik duygusundan dolayı silahlı birlikler oluşturdular.
Kuvayi Milliye belli bir disiplinden, merkezi otoriteden yoksun hareket etti. Kuvayi Milliye'ye baktığımız zaman ihtiyaçlarını halktan karşıladı. Bunu yaparken bazen zorbalık falan da yapmış mıdır? Yapmıştır. Bu tür olaylar yaşandı. Ama Kuvayi Milliye Anadolu'da çok büyük bir boşluğu doldurdu. Nedir o boşluk? Ta ki düzenli ordu kuruluncaya kadar, yani bin dokuz yüz on sekiz yılından tutun da bin dokuz yüz yirmi bir yılına kadar Anadolu'daki silahlı direniş mücadelesi boşluğunu Kuvayi Milliye doldurdu. Özellikle Batı Anadolu'da Yunanlara karşı kahramanca mücadele verdi. Bu, e, Yunanları oyaladılar, yıprattılar, yavaşlattılar. Bunun yanında Kuvayi Milliye'nin en önemli ya da en büyük e, mücadele verdiği cephe Güney cephesi olarak görüyoruz biz. Urfa'da, Antep'te, Maraş'ta çok kahraman halk savaşları yapıldı burada. Adeta destanlar yazıldı. Kuvayi Milliye'nin kaldırılması konusunda şimdilik değinmeyeceğiz. Onu ileride düzenli ordunun kurulması meselesinde bahsedeceğiz arkadaşlar yani. Şimdi baktığımız zaman tekrar söylüyorum. Kuvayi Milliye Hareketi'nin doğmasında Mondros Ateşkesi'ne göre orduların tesis edilmesi, İtilaf devletlerinin Anadolu'yu yer yer işgal etmesi, Türk milletinin bağımsızlık isteği Kuvayi Milli Hareketi'nin ortaya çıkmasında temel etkenler olarak sıralayabiliriz. Peki bu geniş e, hareket geniş anlamıyla sadece halk kuvvetlerinin değil, müdafaa hukuk ve itilaf kuruluşlarını, heyeti milliyeleri, Büyük Millet Meclisi'ni ve düzenli orduyu da içine alan bütün mücadeleyi kapsamaktaydı. Şimdi Kuvayi Milliye'nin ortaya çıkmasında tabi sembol bir ismimiz var arkadaşlar. İzmir'in işgali. O konuya birazdan e, değineceğiz. İzmir'in işgalinde biliyorsunuz gazeteci Hasan Tahsin ilk kurşunu atacak. Batı Anadolu'da Kuvayi Milliye'nin e, meşalesini yakmış olacak. Güney cephesinde Hatay'ın e, dört ilçesinin Karakese köyünde Fransızlara karşı ilk kurşun atılacak ve orada Kuvayi Milliye başlamış olacak yani. Şimdi sıradaki konumuz İzmir'in işgali ve işgale tepki olarak meydana gelen gelişmelerden bahsedeceğiz arkadaşlar. Şimdi bilindiğiniz gibi Birinci Dünya Savaşı dört yıl sürdü. bin dokuz yüz on dörtte başlayıp on sekizde sona erdi ve savaş İtilaf Devletleri'nin zaferiyle sonuçlandı. Fakat savaş devam ederken özellikle bin dokuz yüz on altı yılı içerisinde İtilaf Devletleri gizli anlaşmalarla Osmanlı'yı paylaştılar. Ve tabii ona tekrar ayrıntılı olarak şu an de- değinmeyeceğim ama e, ülkemizin birçok bölge işgal bölgesine ayrıldı kendi aralarında paylaşım planlarında. Daha sonra işte Rusya'nın savaştan çekilmesi gibi sebeplerle e, gizli paylaşım planlarının değişiklikler de yaşanmıştı. Ve bunlardan bir tanesi İzmir konusuydu. Ve İngilizler savaş sonunda Paris Barış Konferansı'nda daha önce gizli antlaşmalarda İtalya'ya vaat ettikleri, bıraktıkları İzmir bölgesini Yunanistan'a e, verme kararı aldılar. Niçin böyle bir karar aldılar? Çünkü İngiltere savaş sonrasındaki politikasında sömürge yolları üzerinde ve Doğu Akdeniz'de güçlü bir İtalya istemiyordu. Yani güçlü bir İtalya'yı kendi çıkarlarına aykırı bir şekilde görmekteydi. Onun için e, orada tabii e, Wilson ilkelerini kullanarak oradaki nüfus yapısını sahte belgelerle kullanarak bölgeyi Yunanlara peşkeş çektiler, bir nevi bu şekilde e, gerçekleşti.
Yunanlar da Paris Barış Konferansı kararlarına dayanarak on beş Mayıs'ta İzmir'e asker çıkardılar. Şimdi Yunanlar İzmir'e asker çıkarırken bir taraftan da dünya kamuoyuna tabi aleyhimizde propagandalar yapmaya başladılar. Nedir bu, neydi bunlar? İşte Batı Anadolu'da Rumların Türkler tarafından katledildiği, bölgenin çok eski bir Rum memleketi olduğu, bölgenin işte milliyet prensibine göre Rumlara verilmesi gerektiği gibi böyle propagandalar yani. Tabi İzmir'in işgali yurtta e, milli bir heyecan yarattı. Demin de bahsettiğim gibi Hasan Tahsin'in ilk kurşunu atmasıyla Kuvayi Milliye'nin doğmasına ve halkın da ne oluyoruz dercesine uyanmasına e, sebep oldu. Ve yurdun değişik yerlerinde mitinglerle, protestolarla, şunlarla bunlarla e, protesto edildi, tepki de gösterilmiş oldu yani. Şimdi e, yukarıda da bahsettiğimiz gibi görselde on beş Mayıs bin dokuz yüz on beş tarihinde İzmir'in işgaline toplanan Bakanlar Kurulu hazırladığı bir notayı İngiliz, Fransız, İtalyan ve Amerikan temsilcilerine sunmuş oldu yani. on altı Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda gazetelerde yayınlanan bu beyannameden sonra basına gayet sıkı bir sansür konarak felaketlerin ayrıntıları kamuoyundan gizlenmeye çalıştı. Şimdi İzmir işgalinden bahsederken bir konudan daha bahsetmek istiyorum size arkadaşlar. Ee, Amiral Bristol raporu. Bakın, Amiral Bristol raporu milli mücadelede önemli raporlarımızdan bir tanesidir. Raporlardan bir tanesidir ve sorularda da karşımıza gelmektedir. Yunanlar İzmir işgalinden sonra tabi İç Ege'ye dağıldılar. İşgal bölgesini genişletmek için ve bölgedeki Türklere karşı vahşice katliamlar yapmaya başladılar. Şimdi onların yaptığı katliamlar ve bizim Avrupa'daki soydaşlarımız, aydınlarımız tarafından da Avrupa kamuoyuna bir şekilde fotoğraflarla, işte ajanslar vasıtasıyla duyurmaya çalışınca burada bir tepki oluşmaya başladı. Böyle bizim lehimize hafiften bir hava oluşmaya başladı. İtilaf devletleri de çıkarlarını, özellikle ticari çıkarlarını kaybetmemek için bölgeye bir heyet gönderdiler. Bu heyetin başında da Amerikan Amirali Bristol bulunmaktaydı. Bristol başkanlığındaki heyet Batı Anadolu'ya gelerek iki hafta boyunca bölgede bir değerlendirme, inceleme gezisi yaptı ve sonucunda Bristol raporu denen rapor ortaya çıktı. Peki ne diyordu Bristol bu kendi raporunda? Şöyle başlıyor arkadaşlar. Yunan iddiaların asılsız olduğunu söylüyor. Bölgede Rumların değil Türklerin çoğunlukta olduğunu, yani bölgenin milliyet prensibine göre Rumlara verilmesinin söz konusu dahi olmadığını, aksine bölgede katliamlar yapan Türklerin değil Rumlar olduğunu, bölgeye İtilaf Devleti tarafından ortak bir kuvvet gönderilmesi gerektiği vesaire bunun gibi açıklamalar yapıyor. Şimdi baktığımız zaman Bristol raporuna e, tamamen Türk tezlerini, bizim e, haklılığımızı e, gösteren, destekleyen ifadeler dolu. Hatta biz şöyle deriz Bristol raporu için şunu desek e, doğru olur. Amiral Bristol raporu milli mücadelenin haklılığını kanıtlayan uluslararası ilk resmi belgedir diyebiliriz yani. Peki Mustafa Kemal ne yapıyor? Mustafa Kemal bu raporu milli mücadele boyunca milli mücadelemizi yani haklı davamızı kanıtlayan uluslararası bir belge olarak ya da bir koz olarak daima kullanmıştır. Tabi bu da bir İngiliz boyutu var. Şunlar İngilizler raporu dikkate almıyorlar. Çünkü gerçeği her şekilde bildikleri için bu rapor onların işine gelmediği için pek dikkate almamaya da çalışmışlar yani. Şimdi sıradaki konumuz Mustafa Kemal Paşa'nın Samsun'a çıkışından bahsedeceğim arkadaşlar. Şimdi bildiğiniz gibi Mustafa Kemal Birinci Dünya Savaşı'nda üç cephede savaştı. Sırasıyla Çanakkale cephesi biliyorsunuz. Orada e, Çanakkale'de, Anafartalar'da, Arıburnu'nda adeta destan yazdı biliyorsunuz. E, ardından Kafkas cephesi, Kafkas cephesinde bin dokuz yüz on altıda Muş ve Bitlis'in geri alınmasında son derece başarılı oldu. Daha sonra en son savaştığı cephe Suriye cephesi. Orada da Yıldırım Orduları Grup Komutanı sıfatıyla mücadele verdi. Ve en son icraatı da Halep'in e, kuzeyinde İngiliz ilerleyişini durdurup, durdurmak için savunma tedbirleri almakla meşguldü. Ve o sırada otuz Ekim bin dokuz yüz on sekizde Mondros Ateşkesi imzalandı arkadaşlar. Peki neydi Mondros'ta? Osmanlı orduları terhis edilecek maddesi vardı bildiğiniz üzere ve Osmanlı orduları hızlı bir şekilde terhis edilmeye başladı. Yani ortada ne Yıldırım orduları ne diğer ordular hızlı bir şekilde lağvedildi. Şimdi Mustafa Kemal e, gibi üst düzey komutanlar Adana'da toplandılar. E, Mondros'tan sonra o bölge toplama merkezi bir nevi. Mustafa Kemal Adana'dayken İstanbul'daki bir arkadaşından Mondros'un içeriğiyle ilgili bir telgraf aldı. Hatta tabii maddelere bakınca zeki de bir insan, ileri görüşte bir insan bunun ne gibi sonuçlara doğuracağını, ne tehlike yaratacağını orada fark etmişti. Hatta arkadaşına da telgrafla bunu belirtmişti yani. Neyse uzatmayalım. Mustafa Kemal gibi komutanlar kısa süre sonra Erkan-ı Harbiye'nin yani Savunma Bakanlığı'nın e, emrine çağrıldılar ve Mustafa Kemal İstanbul'a geldi. Mustafa Kemal İstanbul'da e, kaldığı zaman zarfında eski arkadaşlarıyla sık sık toplantılar yaptı. Sabahlara kadar e, süren sohbetlerinde memleketin geleceği üzerine e, düşünceler üretmeye, çözümler üretmeye çalıştılar. Hatta Mustafa Kemal İstanbul'da kaldığı zaman zarfında Padişah Vahdettin'le de birkaç kez görüştü. Fakat Mustafa Kemal e, bütün bu görüşmelerinde ümitsizliğe düştü. Mustafa Kemal neyi düşünüyordu? Çözümün Anadolu'da olduğunu, Türk milletinin ayağına gitmek gerektiğini ama Anadolu'da sıradan bir insan olarak değil, geniş yetkilerle gitmenin, geçmenin çarelerini aramaya başladı. Ve olaylar o sırada tam da Mustafa Kemal'in istediği gibi gelişti. Nasıl gelişti? Doğu Karadeniz bölgesinde Pontus Rum çeteleri var arkadaşlar. Pontus Rum çeteleri Türk köylerine, sivil halka, savunmasız halka saldırıp katliamlar yapmaya başladılar. Peki hatırlatmak istiyorum. Mondros'un yedinci maddesi ne diyordu? Bir yerde karşı çıkarsa o bölge işgal edileceği tehdidi vardı. İngilizler de İstanbul hükümetine İşgal tehdidinde bulunuyorlar. Diyorlar ki bölgedeki olayları önleyin, aksi takdirde bölgeyi işgal edebiliriz yani. Bu arada şunu da söyleyeyim. Mustafa Kemal'in İstanbul'da kaldığı zaman zarfındaki girişimleri İstanbul'da hükümet çevresinde Mustafa Kemal ve arkadaşlarına karşı bir tepkinin de oluşmasına yol açtı bakın yani. Böyle bir gerçek var aynı zamanda. Peki şundan da bahsetmek istiyorum. Neden bir başka değil de Mustafa Kemal gönderecek, e, görevlendirecek? Bunun birkaç nedeni var arkadaşlar. Bunda birincisi Mustafa Kemal'in Birinci Dünya Savaşı'ndaki başarıları. Yani aldığı görevi başarıyla yerine getirmesi, sorumluluk duygusuna sahip olması, bunlar da etkili. Artı padişahın tanıdığı birisi olması, bunun da etkisi var arkadaşlar. Artı Birinci Dünya Savaşı sırasında Türk ordusunun Alman komutasına olmasına, Alman komutanların emrinde olmasına karşı çıkmış olması, yani bir nevi Alman karşıtlığı. Bunun yanında İttihat Terakki'ye karşı olması da etkili oldu arkadaşlar. Sonuç olarak Mustafa Kemal Samsun'a dokuzuncu Ordu Müfettişi olarak gönderecek arkadaşlar. Peki dokuzuncu Ordu Müfettişi'nin içerisinde yani Mustafa Kemal'in verilen bir resmi görevler var. Onlardan bahsetmek istiyoruz. Birincisi bölgede iç güvenliği sağlamak ve bu asayişsizliğin ortaya çıkış sebeplerini tespit etmek. Devamında ikincisi bölgede ötede beride dağınık bir halde varlığından söz edilen silah ve cephane bir an evvel uygun yerlere toplamak ve kontrol altına almak. Üçüncüsü de çeşitli yerlerde bir takım komitelerin bulunduğu, bunların askeri toplamakta olduğu ve ordunun resmi olmayan bir şekilde bunları koruduğu ileri sürülüyor. Böyle komiteler mevcut olup asker topluyor, silah dağıtıyor ve ordu ile de irtibatta bulunuyorsa bu kesinlikle engelleyerek bu çeşit bağımsız komiteleri kaldırmak. Tabii ki Mustafa Kemal'in resmi görevleri bu arkadaşlar. Bunu karıştırmak Mustafa Kemal amacı değil. Mustafa Kemal tabii ki de bunları yapmayacak yani. Ve sonuç olarak Mustafa Kemal dokuzuncu Ordu Müfettişi olarak Samsun'a e, çıkmak amacıyla on altı Mayıs'ta İstanbul'dan Bandırma vapuruyla hareket edecek ve on dokuz Mayıs sabahı Mustafa Kemal'i Samsun'da göreceğiz. Peki Mustafa Kemal, bu arada şunu da belirtmek istiyorum. Samsun'a indiği gün ilginç bir manzarayla karşılaşıyor. Yani o manzara şu: Samsun halkını üç görüş etrafında toplanmış buluyor. Neydi arkadaşlar? Bir, İngiliz mandası isteyenler. Halkın bir kısmı kurtuluşu İngiliz himayesinde girmekte görüyor. İki, Amerikan mandası isteyenler. Böyle de bir grup var özellikle yazar, çizer, aydın e, kısımda. Üçüncüsü bölgesel kurtuluş yolları arayanlar. Bir kısım da bu şekilde kurtuluş e, düşüncesine sahip. Peki burada bu önemli bir soru versiyonu arkadaşlar. Burada da sorulara avlanmamak lazım. Mustafa Kemal bunlardan hiçbirini beğenmeyecek. Çünkü neden? Mustafa Kemal'in kafasına kurtuluş ulusal bir kurtuluş arkadaşlar. Yani bunu ileride Sivas Kongresi'nde bahsedeceğiz. Ya istiklal ya ölüm şeklinde. Tekrar ediyorum. Samsun halkı İngiliz mandası isteyenler, Amerikan mandası isteyenler ve bölgesel kurtuluş yolları arayanlar şeklinde üç kısma bölünmüş. Mustafa Kemal bunlardan hiçbirini beğenmeyecek yani. Peki devam edelim şimdi konumuza.
Bir müfettiş gider, inceleme yapar, rapor yazmak zorunda mı? Evet, ondan beklenen bir rapor yazması yani. Mustafa Kemal Samsun'dan hükümete yazdığı yirmi iki Mayıs bin dokuz yüz on dokuz tarihli raporda e, şunları söylüyor. Bir, Samsun bölgesi Rumları siyasi emellerinden vazgeçerlerse asayiş kendiliğinden düzelir. İki, Türklüğün yabancı mandasına ve kontrolünün tahammülü yoktur. Üç, Yunanların İzmir'de hakları yoktur. İşgal geçicidir. Dört, millet milli hakimiyet esasını ve Türk milliyetçiliğini kabul etmiştir. Bunu gerçekleştirmeye çalışacaktır. Artı bunlara ilaveten şunu söyleyeyim. Mustafa Kemal Samsun bölgesindeki İngiliz askerlerinin Mondros'a aykırı davrandığını, bölgede katliamları yapanların Türkler değil aslen Rumlar olduğu gibi bilgileri raporuna ekleyecek yani. Şimdi bunu da söyleyeyim arkadaşlar. Bu rapor İstanbul hükümetine ulaşıyor. Ve İstanbul'da işgal altında biliyorsunuz İngilizler bu raporun içeriğini öğreniyorlar. Ve bu rapor tabii ki İngilizlerin hoşuna gitmeyecek yani. Hemen hükümete baskı yaparak Mustafa Kemal'i geri çağırmalarını isteyecekler. Hükümet de İngiliz baskısına boyun eğecek ve Mustafa Kemal'i geriye çağıracaklar. Peki Mustafa Kemal dönecek mi? Hayır, dönmeyecek arkadaşlar. Çünkü dönseydi muhtemelen herhangi bir bahaneyle tutuklanma ihtimali de vardı. Ve Samsun güvenli bir yer değil, artı örgütlenmeye çok müsait olmayan bir yer ve İngiliz işgal bölgesi olduğu için Mustafa Kemal buradan Samsun'dan ayrılacak, Havza'ya biraz iç bölgeye geçip, geçip orada e, mücadeleye devam edecek arkadaşlar. Ona daha sonra devam edeceğiz diğer dersimizde. Sıradaki konumuz arkadaşlar milli cemiyetlerden bahsedeceğiz. Yani milli mücadele cemiyetlerden. Şimdi cemiyetleri milli cemiyetler, milli varlığa düşman cemiyetler diye ayırabiliriz. Veya birçok kitapta olduğu gibi yararlı cemiyetler, zararlı cemiyetler diyebiliriz. Zararlıları kendi arasında milli varlığa düşman cemiyetler, azınlıkların kurduğu cemiyetler şeklinde ayırabiliriz. Bunun birçok versiyonu var arkadaşlar. Tamam mı? Şunu söyleyeyim, cemiyetlerin ortaya çıkmasına, özellikle milli cemiyetlerin arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi Mondros Ateşkesi'nden sonra ülkemiz işgal edilince halkımızın Mondros'a tepki olarak kuracağı ilk hareket ya da ilk e, faaliyet diyeyim, cemiyetler kurmak şeklinde. Bakın, Kuvayi Milli bizim bir sonraki adımımız olacak. Anadolu halkı ilk önce neyi kuracak burada? Cemiyetler kuracak. Cemiyetler kurarak hakkını hukuki yoldan, bak silahsız hukuki yoldan e, arama yoluna gidecek yani. Fakat daha sonra tabii e, bunun pek de e, cemiyet kurarak tek başına olmayacağına göre halkımız milis teşkilatları kurarak silahlanma, silahlı mücadeleye başlayacak yani. Şimdi burada e, görsellere gördüğünüz gibi cemiyetlerin isimleri var ve burada yararlı cemiyetlerden bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Milli cemiyetler dediğimiz yani. Bir, Trakya Paşaeli Cemiyeti. Şimdi öğrenci konuyu hiç bilmese bile ya da konuyu unutsa bile şöyle bir yorum yapacak. Trakya. Burada coğrafya bilgimizi kullanalım arkadaşlar. Doğru mu? Trakya, Edirne ve çevresi. Edirne, Tekirdağ, Kırklareli çevresi. Peki burada ne tehdit olabilir? Öğrenci burada bunu düşünmesini istiyorum. Yunan tehlikesi. Yani bu cemiyet Yunanlara karşı kurulmuş bir cemiyet arkadaşlar.
Ve artı bir özelliği söyleyeyim. İlk kurulan cemiyet de diyebiliriz yani. İzmir Müdafaa Hukuk Cemiyeti. Peki İzmir'de ne tehlikesi var? Yunan tehlikesi var. Yani Rumlara karşı, Yunanlara karşı kurulmuş bir cemiyet yani. Devam edelim. Üçüncüsü İzmir Reddilak Cemiyeti şular. Hatta şöyle söyleyeyim. İzmir Müdafaa Hukuk Cemiyeti İzmir işgal edildiği gün Reddilak Cemiyeti de adı alacak yani. Hani bahsetmiştik gazeteci Hasan Tahsin falan diye. O mesela onlar bu cemiyet üyesi. Örnek vereyim yani. Ve İzmir Reddilak Cemiyeti'nin bu özelliği şular. Milis teşkilatı kurdular. Hatta bu arada sizi uyarmak istiyorum. Herhangi bir soruda milis kelimesini gördüğünüz anda artık mücadele hukuki yollardan çıkmış silahlı direniş mücadelesi haline gelmiştir diyebiliriz. Yani milis e, gücü ya da milis teşkilatı dediği zaman mücadelenin silahlı olduğu anlamına gelir arkadaşlar yani. Devam edelim. Trabzon Muhafaza Hukuku Milli Cemiyeti. Peki Doğu Karadeniz bölgesinde Pontus Rum tehdidi vardı. Biraz önce bahsetmiştik yani. Pontus Rumlara karşı kurulmuş bir cemiyet bakın yani. Kars İslam, İslam Şurası, burada da biliyorsunuz Ermeni bölgesi, Doğu Anadolu bölgesi, Ermeni tehdidi altında olan bölge. Ermenilere karşı kurulmuş bir cemiyet. Doğu Anadolu Müdafaa Hukuk Cemiyeti yine Ermenilere karşı kurulmuş bir cemiyet. Şunlar, bu arada bu cemiyetten çok kısa bahsetmek istiyorum. Doğu Anadolu Müdafaa Hukuk Cemiyeti baktığımız zaman milli cemiyetlerin en güçlüsü olarak karşımızda e, durmakta. En aktifi diyebiliriz yani. Hatta ileride bahsedeceğimiz Erzurum Kongresi'ni bu cemiyet düzenleyecek. Artı <coughs> bu cemiyetin bir özelliği var. Hem aktif olmanın yanı sıra basını da çok iyi kullanmışlar. Üç tane gazete çıkarmışlar. Mesela iki tanesi, iki tanesi Osmanlıca Hadisat ve Albayrak isminde, bir tanesi Fransızca Le Pays isminde arkadaşlar yani. Devam edelim oradan. Kilikyalılar Cemiyeti. Peki Kilikya bölgesi neresi? Çukurova, Adana ve çevresi bakın şunlar yani. Peki burada tehdit ne? Burada tehdit Fransız artı Ermeni. Yani bu cemiyet Fransız artı Ermenilere karşı kurulmuş bir cemiyet arkadaşlar yani, tamam mı? Milli Karakol Cemiyeti yine İstanbul Merkez Cemiyetlerimizden bir tanesi. Artı Milli Kongre Cemiyeti şular. Milli Kongre Cemiyeti'nin bir özelliği var. Ulusal olan tek cemiyet. Mesela diğer cemiyetler bölgesel nitelikli kurulurken ulusal olan tek cemiyet. Artı özelliği de şu arkadaşlar, hiç silah almamış. Yani eline hiç silah almamış. Mücadeleyi sadece basın yayın yoluyla yürütmüş bir cemiyet. Mesela ünlü edebiyatçımız, romancımız Halide Edip Adıvar bu cemiyet üyesiydi. Kuvayi Milliye'nin isim babası aynı zamanda bu cemiyet oldu bakın yani. Şimdi diğer kısma geçmeden milli cemiyetlerin yani yararlı cemiyetlerin ortak özelliklerinden bahsetmek istiyorum arkadaşlar size. Bir, şöyle sıralayabiliriz yani. Kuruluşlarında Türklük ve bağımsızlık duygusu hakimdir. Bunu diyebiliriz. İki, bölgeseldirler diyebiliriz. Hangisi hariç? Milli Kongre hariç bakın yani. Üç, genellikle basın yayın gerekirse silahlı mücadele yöntemi benimsemişlerdir diyebiliriz. Bak tekrar ediyorum. Genellikle basın yayın gerekirse silahlı mücadele yöntemini benimsemişlerdir diyebiliriz. Dört, Ulaşım ve haberleşme kolaylığı nedeniyle genellikle İstanbul merkezliler diyebiliriz. Bak tekrar ediyorum arkadaşlar. İsimleri farklı farklı olsa birçoğunun merkezi İstanbul'dur. Sebebi de ulaşım ve haberleşme kolaylığı veya imkanlar, diğer imkanları da sayabiliriz bakın yani. Artı İtilaf devletleri yani işgal devletleriyle, azınlıklarla ve İstanbul hükümetiyle mücadele etmişlerdir. Sakın ola öğrenciler, çocuklar avlanmayalım. Cemiyetler padişaha karşı değiller. Bak tekrar ediyorum. Hükümete zaman zaman tepki gösterecekler ama padişaha karşı değiller bakın yani. Bak tekrar ediyorum. İşgal devletleri, azınlıklar ve İstanbul hükümetiyle mücadele edecekler. Artı çocuklar, milli cemiyetler önümüzdeki derslerimizde göreceğimiz Sivas Kongresi'nde Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti adı altında birleşecekler. Bütün cemiyetler tek bir çatı altında, tek bir amaç etrafında birleşecekler arkadaşlar yani. Şimdi zararlı cemiyetler dediğimiz cemiyetlere geldik. Bunu da ikiye ayırabiliriz. Milli varlığa düşman cemiyetler dediğimiz bizlerin kurduğu, yani Anadolu'daki Müslümanların kurduğu cemiyetler, bir de azınlıkların kurduğu, gayrimüslimlerin kurduğu cemiyetler şeklinde bakın yani. Milli varlığa düşman cemiyetler, İngiliz Muhipleri Cemiyeti. Listemizin başında arkadaşlar. İngiliz Muhipleri Cemiyeti, İngiliz mandacını savunan, İstanbul'da özellikle hükümet çevresinde epey bir taraftarı üyesi bulunan çok aktif bir cemiyet. Ee, İstanbul hükümetiyle devletle içli dışlı, konsolosluklarda birçok bölgede güçlü bağlantı olan bir cemiyet. Gerçekten bizim e, için Kurtuluş Savaşı'nda karşımızda oldukça etkili bir düşman olarak duracaklar yani. Diğeri Wilson İlkeleri Cemiyeti arkadaşlar. Ee, bu da şu, Amerikan mandacını savunan bir cemiyet Wilson İlkeleri. Şunu da belirtmek istiyorum. Milli mücadelenin ilk yıllarında ya da ilk günlerinde Anadolu'da birçok aydın ve vatansever kurtuluşu Amerikan mandacını görmüştür. Şimdi şöyle bir durum var. Şöyle bir soru aklınıza gelebilir. Hem aydın, hem vatansever, hem mandacı. Değil mi arkadaşlar? Burada bir çelişki var yani. Çocuklar bu da şunu gösteriyor. İlk zamanlarda, ilk yıllarda mandacılık çok iyi bilinmiyordu. Onun için bazı aydınlarımız ya da vatanseverlerimiz kurtuluşu Amerikan mandasında veya bir kısmı, çok az kısmı İngiliz mandasında gördüler. Ama zamanla kongrede göreceğiz. Mandacılığın iyi bir şey olmayacağı ortaya çıkacak ve bu mandacı fikri sahip insanların görüşleri de değişecek bakın yani. O zaman özet geçeyim. İngiliz Muhipleri Cemiyeti ve Wilson İlkeleri ya da Wilson Prensipleri Cemiyeti, iki cemiyetin ortak özelliği mandacılığı savunma arkadaşlar. Üçüncü bahsedeceğimiz Kürt Teali Cemiyeti. Burada biraz etnik milliyetçilik yapılmış. Bunlar Doğu Anadolu bölgesinde, hatta Güneydoğu'nun bir kısmını kapsayan bir Kürt devleti kurma düşüncesi sahip olmuşlar. Dördüncüsü Teali İslam Cemiyeti. Bunlar da ülkemizin içine düştüğü durumun, yani bu vaziyetin sebebini halkın İslami ilkelerden, kaidelerden uzaklaşmasını, bütün Müslümanların halife tarafından toplanırsa ya da İslam'a sarılırsa bu günlerin geçeceğini savunmuşlar.
Beşincisi Sulh ve Selameti Osmaniye Cemiyeti arkadaşlar. Bunlar da kurtuluşu padişaha yani Osmanlı'ya sıkı sıkıya bağlılıkla görmüşler. Nigahban Cemiyeti var. Çok etkili bir cemiyet değil arkadaşlar yani. Hürriyet ve İtilaf Fırkası. Bakın. Hürriyet ve İtilaf Fırkası ismini biz ikinci Meşrutiyet'te görmüştük. İttihat Terakki Fırkası'nın karşısındaki en büyük rakip olarak görmüştük yani. Burada da karşımıza çıkıyor. Bunlar da kurtuluş için savaşa gerek olmadığını, düşmanın kızdırılmaması gerektiğini, yani teslimiyetçi bir zihniyet e, yürütülmesi gerektiğini, gerektiği görüşünde birleşmiş arkadaşlar yani. Şimdi diğer cemiyeti geçmeden milli varlığa düşman cemiyetlerin de özelliklerini şöyle sıralayabilirim arkadaşlar size. Baktığımız zaman şunları çok rahat söyleyebiliyoruz. Bir, Türklük ve bağımsızlık duygusundan yoksundurlar. Evet, yoksundurlar. İki, saltanatçı ve hilafetçidirler. Bunu söyleyebiliriz. Üç, Türk milletinin gücüne inanmışlar mıdır, inanmamışlar dersen inanmamışlardır arkadaşlar. Bunu diyebiliriz bakın yani, tamam mı? Dört, teslimiyetçi bir politika izlemişlerdir. Aynen bu şekilde teslimiyetçi politika izlemişlerdir. Bir de e, beş dersek şunu diyebiliriz. İtilaf devletleri yani işgal devletleri, azınlıklar ve İstanbul hükümeti tarafından da desteklenmişlerdir diyebiliriz yani. Peki baktığımız zaman milli mücadelenin kazanmasında zararları olmuş mudur ya da uzamasında? Elbette olmuştur arkadaşlar yani. Şimdi burada diğer bahsedeceğim cemiyetler azınlıkların kurduğu, gayrimüslimlerin kurduğu cemiyetler arkadaşlar. Pontus Rum Cemiyeti. Bakın Pontus Rumların faaliyet bölgesi Trabzon ve Doğu Anadolu, Doğu Karadeniz bölgesi. Bak arkadaşlar. Burada bir zamanlar Trabzon Rum İmparatorluğu vardı biliyorsunuz ve Fatih Sultan Mehmet bin dört yüz altmış bir yılında bu e, devlete son vermişti. Bu cemiyetin amacı Trabzon merkezli Rum İmparatorluğu, Rum devletini yeniden kurmak ve onun için bölgede oldukça güçlü ve etkili isyanlar çıkardılar. Hatta şunu göreceğiz e, ileride isyanlarda. Kurtuluş Savaşı'nın en uzun süreli isyanları Pontus Rum isyanları olacak. Ona ileride değineceğiz bakın yani. Bir diğer cemiyet Mavri Mira Cemiyeti arkadaşlar. Anlamı kara gün demek. Rumlar tarafından kurulan bir cemiyet. O Rumların, e, Yunanların büyük bir ideali vardı biliyorsunuz. Megola ideali denilen Büyük Bizans'ı yeniden canlandırma. İşte o e, amacı yürütmeye çalışan, o hayali gerçekleştirmeye çalışan cemiyet Mavri Mira Cemiyeti. Ya da Rum cemiyetlerin en güçlüsü de diyebiliriz arkadaşlar yani. Bir diğeri Etniki Eterya Cemiyeti çocuklar. Bunun da fikir babası ya da atası olan cemiyet bin sekiz yüz on dörtte Odessa'da kurulan Filiki Eterya Cemiyeti. Yine bir Rum cemiyeti arkadaşlar. Bunların da amacı şu: Anadolu'da nerede bir Rum yaşıyorsa o toprakları Yunanistan'a bağlama amacı taşımışlardır diyebiliriz arkadaşlar yani. Şimdi diğer bir bahsedeceğim cemiyet Musevi Cemiyeti. Bunlar birden fazla var. İşte Alyans, İsrail, Makkabi, şunlar bunlar var. İstanbul'da Yahudi gençler toplanmışlar. Filistin'de, bak Filistin'de bağımsız bir Yahudi devleti kurmak için örgütlenmişler. Bir diğer cemiyet arkadaşlar Hınçak ve Taşnak. Bu iki cemiyet de çok etkili, çok tehlikeli, bize oldukça fazla zarar veren cemiyetler. Ermeniler tarafından kurulmuş olan cemiyetler arkadaşlar yani, tamam mı?
Şimdi azınlıkların kurduğu cemiyetlerin de ortak özelliklerinden bahsetmek istiyorum size arkadaşlar. Birincisi baktığımız zaman Wilson ilkelerinden destek aldığını görüyoruz. Peki hatırlatma anlamında söyleyeyim. Hangi ilkesinden destek alıyorlar? Osmanlı egemenliğindeki farklı uluslara kendileri yönetim hakkı verecek maddesinden. Yani bu Wilson ilkelerin bu özelliğini kendilerine referans olarak kabul etmişler. Artı ikincisi Türklere karşı katliamlara bulunmuşlar arkadaşlar. Özellikle bu katliamlarda bulundukları bölgenin nüfus dengesini değiştirme amacı da taşımışlardır arkadaşlar yani. Artı baktığımız zaman Anadolu'da işgalleri kolaylaştırıcı bir faaliyette bulunmuşlardır. Özellikle bunları yaptığı faaliyetler mesela Batı Anadolu Yunan işgalleri ilerleyişini kolaylaştırmışlar arkadaşlar yani. Artı baktığımız zaman bağımsız bir devlet kurma amacında olduklarını da söyleyebiliriz arkadaşlar. İtilaf devletleri artı Ermeni ve Rum Patrikhanesi ve Musevi Hahambaşılığı tarafından da desteklenmişlerdir diyebiliriz arkadaşlar. Evet, bugün cemiyetlerden bahsettik. Artı neyden bahsettik? Mustafa Kemal'in Samsun'a çıkışından bahsettik. İzmir'in işgalinden Kuvayi Milliye'den bahsettik arkadaşlar. Artık milli mücadelenin e, örgütleme dönemine başlamış bulunmaktayız. Önümüzdeki dersimizde Havza Genelgesi, Amasya Genelgesi, Erzurum Kongresi, Sivas Kongresi bu şekilde anlatımlarımıza devam edeceğiz.